Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte bilgisayar programı öğrenmenin sırları nelerdir? Hangi yöntemleri takip edersek daha başarılı oluruz, daha hızlı öğreniriz, daha doğru yöntemlerle öğreniriz? Bunları konuşuyor olacağız. Konuşmaya başlamadan önce şöyle küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi her hafta küçük bir konu içerisinde mimari tasarım çevresinde içerikler üretmeye çalışıyoruz. Bu içerikler de YouTube tarafından genellikle desteklenmiyor. Hem küçük bir alana hizmet ediyoruz hem de eğitim üzerine genellikle konuşuyoruz. Bu nedenle sizlerin destekleri önemli bir boyut kazanıyor bizler için. Kanala abone olmak, birkaç saniyenizi ayırarak videoyu likelamak gerçekten ciddi avantajlar sağlıyor. Hazırlamış olduğumuz çalışmaların daha fazla kişiye yayılması noktasında. Bu nedenle sizlerin yardımına, sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bu hatırlatmayı da yaparak hızlıca konuya geçelim istiyorum. Yapacağımız ilk işlem şu olacak arkadaşlar. Bilgisayar programlarını ezberlemeyeceğiz. Bilgisayar programlarının mantığını öğrenmeye çalışacağız. Bu sayede defalarca tekrar etmekten kurtulacağız. Yeni bilgisayar programları öğrenirken zorlanmayacağız. Belirli bir aralıktan sonra bilgisayar programını unutmak gibi durumlardan kurtuluyor olacağız. Birinci kuralımız ezber yok, işin mantığını öğrenmek olacak. İkinci kuralımız ise uygulamaları takip etmek olacak. Gerek eğitim setlerimizden takip edebilirsiniz, gerekirse de YouTube kanalımızda ücretsiz olarak yayınladığımız eğitimlerden faydalanabilirsiniz. Gerekirse diğer kanallardan da takip edebilirsiniz elbette ki, ama önemli olan nokta şu: öğrenmek istediğiniz bilgisayar programının uygulamalarını birebir takip edeceksiniz. Birebir takip etmenin şöyle güzel bir tarafı var. Kendinizi bir nevi sınava sokmuş oluyorsunuz. Ekranda gördüğünüz eğitimi veren kişinin yaptığının aynısını yapmaya çalışınca şunu fark ediyorsunuz. Benim çalışmam eğer ki ondan farklı olduysa ben bir şeyi farklı yaptım, bir şeyi değişik yaptım, bir şeyi belki de olmaması gerektiği gibi yaptım diyerek kendinizi eleştirmeye başlıyorsunuz. Uygulamaları ki bunun hiçbir sınırı yok. Olabildiğince geniş çerçevede uygulama videolarını izlemelisiniz. Uygulamaları izledikten sonra kendiniz karar vermeye başlıyorsunuz. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Bu önemli bir çalışma olacaktır. İkinci tavsiyem bunun üzerine bulabildiğiniz her türlü ücretli, ücretsiz kaynak üzerinden uygulama videolarını lütfen takip edin. Üçüncü tavsiyem de aslında ikinci tavsiyeyle biraz çelişiyor. Şöyle çelişiyor. İkinci tavsiyede ben sizlere diyorum ki kendinizi test etmek için ve işin mantığını kavrayabilmek için uygulamaları birebir taklit edin diyorum. Şimdiki tavsiyemde ise lütfen kendinizi özgür bırakın diyeceğim. Bunları adım adım yaptığınızda emin olun öğrenme süreciniz hızlanacak ve temellere olan bir öğrenme metodunu uygulamış olacaksınız. Kendinizi özgür bıraktığınızda sonuç şöyle olacak arkadaşlar. 1. Eğitmenin bildiğinden daha ötesine gitme ihtimaliniz olacak. İkincisi, hayal gücünüzü kullanmak muhtemelen mesleğinizde, muhtemelen bilgisayar programı dışındaki noktalarda da işinize yarayacak.
3. Özgünleşeceksiniz arkadaşlar. Özgünleşmek demek aslında bizlerin yaptığı işlerin en önemli aşamalarından birisi. Bir bilgisayar programını kullanabiliyor olmak bizleri başarılı yapmaz. Başarılı olmamıza yardımcı olur. Bizleri başarılı yapan şey hayal gücümüz, disiplinimiz, öğrendiklerimizi uygulayabiliyor olmak, çağı yakalamak gibi uzayacak bir liste aslında. Bilgisayar programları bunu desteklemek için vardır. O nedenle bu desteği de daha verimli kullanabilmek için yapacağımız işlemlerden birisi de hayal gücümüzü serbest bırakacağız. Hayal gücümüzü serbest bıraktığımızda zaten mantığını da anladık diyoruz. Ezber yapmadık, mantığını anladık. Yeterince uygulama yaptık. Zaten geriye de bu kalıyor. Kendi özgünlüğümüzü ortaya koymak, kendi hayal gücümüzü ortaya koymak. Bir başka tavsiyem ise hazır kaynakları kullanmak olacaktır. İnternette yine ücretli ya da ücretsiz olarak birçok hazır kaynak bulunuyor. Bu kaynakları kullanmanın şöyle bir faydası var. Kaynağı hazırlanan kişinin nasıl çalıştığını analiz edebiliyorsunuz. Açıyorsunuz dosyayı. Diyelim ki bir 3 boyut çalışması, 3 boyut çalışmasına bakıyorsunuz. Böyle çalışmış, ben de böyle çalışabilirim diye öğreniyorsunuz. Ya da yanlış çalışmış, bunun daha kolay yolu böyle olur diye belki de kendinizi geliştiriyorsunuz. Her iki ihtimalde de kazandığınız bir durum. O nedenle internette bulunan ücretli, ücretsiz tüm kaynakları bence incelemelisiniz. Elbette ki kullandığınız bilgisayar programına bağlı olarak yöntemler değişebilir ama temelinde bu durumu kaynakları incelemek olarak algılayabiliriz. Bir başka maddemiz ise şunun üzerine olacak: yenilikleri takip etmek üzerine. Çünkü bilgisayar programları sürekli olarak gelişiyor. Sürekli olarak geliştiği için bazen 5 dakikada yaptığımız işlemler yeni sürümlerde 1 dakikalık işlem oluyor. Bazen de bir tuşluk bir işlem oluyor. Tabii ki bunu her zaman bilgisayarımız desteklemiyor. Daha iyi bir bilgisayara ihtiyacımızın olduğu durumlar oluyor. Bunları kenara bıraktığımızda yenilikleri takip etmek önemli olacaktır. Nitekim bir deadline'ımız var. Nitekim çalışmalarımızı yetiştirmemiz gereken zamanlar var. Nitekim biz de bilgisayar programını bunları elde edebilmek için öğreniyoruz. Durum da böyle olunca yenilikleri takip etmek büyük bir önem kazanıyor. Bir başka nokta ise şu arkadaşlar, bence en önemli maddelerden birisi. Belki ilk sıraya da koyulabilir ama ben sonlara bıraktım. Çünkü sonlar daha verimli olacak. Şimdi vereceğim tavsiyeyi daha sonradan uygulamanız verimli olacak. Nedenini açıklayacağım. Tavsiyem şu arkadaşlar. Yaptığınız çalışmaları isterseniz yakın çevrenizle, isterseniz arkadaşlarınızla, ailenizle, isterseniz sosyal medya hesaplarınızdan paylaşın. Paylaştığınız takdirde sizlerin göremediği noktaları gören elbette birileri çıkacaktır. Bunu ben kendi eğitim setlerimde uyguluyorum. Arkadaşlara yapmış olduğum uygulamaların bir benzerini bana yollamasını istiyorum ve genellikle de yolluyorlar. Yolladıklarında şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Onların düşündüğünden farklı düşünen biri Durumu yorumluyor, eleştiriyor. Bazen pozitif yönde, bazen negatif yönde bir eleştiri ortaya koyuyoruz. Bu sayede de bilgisayar programının mantığını daha net kavruyor arkadaş. O programda neler yapabileceğini daha net hissediyor. Bu maddeyi niye sonlara koyduğumu da söyleyeyim sizlere. Paylaştığınızda biraz motivasyon kırıcı yorumlar alabiliyorsunuz. Bu noktada biraz daha can sıkıcı şeyler duymamak da gerekiyor ilk başlarken. O nedenle biraz gelişin bilgisayar programı üstünde. Bilgisayar programında geliştikten sonra yavaş yavaş paylaşmaya başlayın. Ben bunu yaptım, ben şunu yaptım gibisinden. Sıradaki maddeyle daha anlamlı olacak bu açıkladığım şey. Çünkü sıradaki maddede olabildiğince bol örnek incelemek olacaktır. Bu iki maddeyi, yaptıklarınızı paylaşmayı ve bol örnek incelemeyi bir tık sonraya bırakmanızı istiyorum ben. Çünkü işin başı heves kırsın istemiyorum. İşin başında motive olmamız gerekiyor. İşin mantığını anlamamız gerekiyor. Hevesli olmamız gerekiyor. Öğrenmeye aç olmamız gerekiyor. Çok sık karşılaşıyorum. Arkadaşlar başlıyorlar bilgisayar programı öğrenmeye. Bir örnek inceliyor. O örneği yapan kişi belki 20 yıldır o programı kullanıyor. Belki 10 yıldır, 15 yıldır o programı kullanıyor. Profesyonelce bir sonuç elde etmiş oluyor. Ve arkadaş diyor ki birkaç aracı öğreniyor, ben bunu yapamam. Hayır, yapabilirsin. Yeterince çalıştığında, yeterince motive olduğunda yapabilirsin. O nedenle örnek incelemeyi ve yaptığınız çalışmaları paylaşmayı ikinci etaba bırakın. Biraz bir ilerleyin program üzerinde. Hevesinizi kaybetmeyin, moralinizi bozmayın ve bir sonraki adımda yapabileceğinizi bilerek, ben bunu yapabilirim diyerek ilerlemek en mantıklısı olacaktır. Bilgisayar programı öğrenmek temelinde çok zor bir şey değildir arkadaşlar. Sadece disiplin ister. Disiplinli ilerlemek ister. Tıpkı yabancı dil öğrenmek gibi ki bu konuda çok da başarılı olduğum söylenemez ama şu durumun birebir farkındayım. Yabancı dili kullanmadığın takdirde unutuyorsun. Bildiğin şeyleri de unutmaya başlıyorsun. Bilgisayar programı da öyle. Yani üzerinde vakit geçirmek gerekiyor. Üzerinde bolca pratik yapmak gerekiyor. Genelinde aslında söyleyeceklerim bu kadar sizlere. Belki ekleyebileceğimiz maddelerden eksik kaldı mı diye bir düşünüyorum. Bu kadarı bence ilk etap için yeterli olacaktır. Hızlıca tekrar etmemiz gerekirse işin mantığını öğreneceğiz. Ezberlemeyeceğiz. Bol uygulama yapacağız. Birebir aynısını yapacağız ki farklılıkları görebilelim. Daha sonrasında kendimizi özgür bırakacağız. Kimsenin yapmadığını yapmaya çalışacağız. Bir sonra kaynakları inceleyebiliriz dedik. Bunun üzerine örnek projeler incelemeliyiz dedik ve yaptıklarımızı çevremizle paylaşmalıyız dedik. Bu son iki maddeye dikkat etmenizi tavsiye ederim. Moralinizi, motivasyonunuzu kaybetmemek için.
Nitekim işin önemli bir parçası da bu. Çünkü arayüzü karşısına geliyor bilgisayar programının. Hiçbir şey bilmiyorsun. Yani ben de öyle öğreniyorum. Kullanmadığım bir bilgisayar programını öğrenirken benim için de aynı durum geçerli. Çok uzun süredir bilgisayar destekli tasarım programlarıyla uğraşıyorum. Eğitimlerini veriyorum ama bilmediğim bir program geldiğinde ya, far görmüş tavşan gibisin açıkçası. Zorlu bir süreç. Zorlu süreci basite çevirmek de mümkün. Yeter ki disiplinli çalışalım, motive olalım. Biraz hızlı konuştuğumu hissettiğim bir video oldu ama <laughs> umarım montajda bir sorun çıkartmaz. Bu işin bir de montajı var arkadaşlar. O nedenle sizlerden sürekli olarak destek istiyorum. Kanala abone olun, videoları beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın. Çünkü bizler birçok YouTube kanalından farklıyız. Şöyle farklıyız. Mimari tasarım gibi bir alanla ilgilenen kişi sayısı az olduğu için YouTube algoritmalarıyla baş etmek bayağı zor oluyor. Bu noktada sizlerin beğenmesi ve arkadaşlarıyla paylaşması önemli bir durum. O zaman lafı da fazla uzatmadan ekranımı da kontrol ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Olumlu, olumsuz tüm görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bu haftaki videoda bu kadar oldu. Hadi o zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim.